Durmaz Alabalık ve Restoran Ramazan ayında da sizlere mükemmel sofralar kuruyor.
Zengin alabalık çeşitleri, salata ve tatlı çeşitleri ve iftar menüleriyle Durmaz Alabalık ve Restoran, iftar sofralarınızda yeşile ve lezzete doyacağınız huzur dolu bir ortamı sizlerle paylaşıyor.
İftar yemeklerinizde aileniz ve dostlarınızla buluşma noktanız Durmaz Alabalık ve Restoran, Edremit yolu üzeri İvrindi Yeşilköy mevkiinde.
Rezervasyon telefonu 476 80 18.
Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan Güre'nin Cumhuriyet Meydanı'ndaki etkinliklerine katılım yoğun oldu. 24. Güre Sarıkız etkinliklerinin açılış konuşmasını yapan Belediye Başkanı Kamil Saka, Türkiye'nin en uzun dönem belediye başkanı olma şerefine kendisini layık gören Güre Beldesi sakinlerine teşekkür etti.
Güre Belediyesi olarak kutladığımız son etkinliktir. Evet, 1985 yılında bizlere soruldu ve onayımız alındı. Evet, bizlerin evet demesiyle de belediyemiz kuruldu ve 1987 yılının 6 Haziran'da yaptığımız seçimlerle beni ve arkadaşlarımı göreve getirdiniz. Evet, Güre'nin ilk belediye başkanı olarak bana görev verdiniz. O günden beri de sizlerin onayı ile Güre Belediye Başkanlığı seçimlerini 5 kez daha kazandık. Ve bu koşullarda Güre'nin ilk ve son belediye başkanı olarak bugünlere geldik. Bana Türkiye'de en uzun süreli belediye başkanı olma, Güre'nin ilk ve tek belediye başkanı olma gibi benim ve çocuklarımın şerefle taşıyabileceği en önemli unvanları verdiniz. Bunun için sizlere kendim ve ailem adına bir kez daha teşekkür ediyorum.
Daha sonra Kırkpınar Davul Zurna ekibi unutulmaz bir müzik gösterisi sundu. Gösterinin ardından Atatürk İlkokulu Halk Oyunları ekibi yöresel kıyafetleriyle folklor gösterisi sundu. Folklor gösterisi izleyicilere keyifli anlar yaşattı. Açılış programının sonunda protokol mensuplarına ve sahne alan ekiplere teşekkür plaketleri verildi.
Görev döneminde bizlere çok katkıları olan, hala bizleri onurlandıran 22. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili, gönlümüzde yer etmiş sevgili Ali Kemal Deveciler Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz.
Etkinlik programı Ankara Halk Tiyatrosu'nun Sakıncasızlar isimli tiyatro oyunuyla devam etti. Etkinliklerin ikinci gününde ise Türkiye Nereye Gidiyor konulu panel gerçekleştirildi. Aynı günün akşamında ise Ali Altay konseri binlerce kişiye unutulmaz bir gece yaşattı. Etkinliğin üçüncü ve son gününde ise beldenin Kavurmacılar Mahallesi'nde Sarıkız Hayrı gerçekleştirildi. Hayırda mevlid okundu ve yemek ikramında bulunuldu.